Akdeniz dünyadaki okyanusların yüzde birinden biraz fazlasını teşkil ediyor. Bu kadar yüzde birlik bir alanın ne önemi olabilir diye baktığımızda dünyada yaşayan bütün deniz canlılarının yüzde on sekizi Akdeniz'de yaşıyor. Dolayısıyla Akdeniz'den vazgeçemiyoruz. Aşırı avcılık, yasa dışı avcılık, istilacı türlerin baskısıyla bir araya geldiğinde bunların her biri birbirine kuvvetler çarpanı etkisiyle su altındaki bütün yaşamı yok edercesine Doğu Akdeniz'i tamamen çölleştirmiş.
Balıkçılığa kapalı alanlarda, deniz koruma alanlarında bir yasa dışı avcılık faaliyeti yapılıyor.
Türkiye'nin güneybatı kıyılarındaki özel çevre koruma bölgeleri bin dokuz yüz seksenlerin sonunda başlayarak daha sonra bütün kıyıdaki özellikle görsel güzellikler düşünülerekten ilan edilmiş alanlar. Bu projelere başlamadan önce gelip baktığımızda her ne kadar alan, korunan alan görünse de inanılmaz bir insan baskısı var. Bu insan baskısına dayanamadığı noktalar var. Özellikle şu anda Akdeniz'de dip trolü denilen on binlerce tekne dibi kazıyaraktan, bütün ekosistemi harap ederekten çok ciddi bir baskı yaratmış vaziyette ve bunu minimuma indiremezsek veya bunu kaldıramazsak o ekosistemlerin hepsini artık kaybedeceğiz.
Gökova Körfezi'nde Laos ve Karides'ten yıllarca para kazandık. Belli bir dönem sonra buranın kazılması, gırgırların, trolların çalışması, yani bir sürü faktörde bu kazancımız sıfıra düştü. Nasıl ki Gökova Körfezi koruma altına alındı ve Ranger sistemi çıktı. Ondan sonra bizim üyelerimiz para kazanmaya başladılar. Bu doğal dengenin korunması için yüzyıllar boyu bence bu devam etmeli ve ilerideki nesil bize teşekkür etmeli. Ben böyle düşünüyorum.
Ben Akdeniz Koruma'da deniz korucusu olarak çalışıyorum. Ben daha önce balıkçılık yapıyordum. Çocukluktan bu yana balıkların hangi süreçlerden hangi ne kadar çok çıkıp ne kadar az çıktığına dair bir gözlemim var. Bir gün e, balığa çıktım ve hiç balık tutamadan geri döndüm. Balıkçılıktan korumaya geçmek nasıl bir karardı? Hayatımın iki uç noktası, iki farklı noktası ama birbirine o kadar uyumlu olan iki nokta ki ve benim bu işi yapmam gerekiyordu. Deniz koruma alanlarında deniz koruculuğu sistemi olmaya başladıktan sonra, yani ilk başı ve şu anı değerlendirdiğimde ilk başlarda çok fazla yasa dışı avcılık yapılıyordu. Şu an azalmış durumda çünkü bizim varlığımızı artık kabul etmiş durumdalar.
Bu alanlarda Akdeniz Koruma Derneği olarak etkin koruma ve izleme çalışmaları sürdürüyoruz.
Endangered Landscape and Seascape program kapsamında biz Gökova'da başladığımız küçük ölçekli başarılı bir örneği bütün Türkiye'nin denizel korunan alanlarına yaymak için bir projeyle ortaya çıktık. Bu proje kapsamında mevcut olan en önemli şey tam kapalı ve iyi korunan alanların miktarını iki katından daha fazlasına çıkardık. Bütün Akdeniz'e baktığımızda bu oran Akdeniz üzerinde yüzde sıfır nokta sıfır dört.
Biz bu oranı Akdeniz'de değiştiren tek ülke olmuşuz bugüne kadar. Gökova'da başlatmış olduğumuz deniz koruyuculuğu adı altında dünyada eşi benzeri olmayan sadece bir sivil toplum kurumunun yapmış olduğu denizlerdeki tek koruma çabasıdır bu. Bunu diğer alanlara da kopyaladık. E şimdi bunları bir arada yaptığınız zaman zaten başka şeyler de kendiliğinden ortaya çıkmaya başlıyor. Nesli tehdit altındaki çok ciddi türler var çalıştığımız alanlarda.
Besin zincirindeki yeri düşünüldüğünde Akdeniz keşiş fokunun varlığı denizel ekosistemin sağlığı açısından önem taşımaktadır. Bu nedenle Akdeniz Koruma Derneği olarak iki bin on yedi yılında Akdeniz keşiş foku izleme çalışmalarına başladık Gökova Körfezi'nde. Sonrasında proje kapsamında bu çalışmalar ivme kazandı ve Gökova'dan Kaş'a kadar olan kıyı şeridinde biz çalışmalarımıza devam ettik. Toplamda on iki kıyı mağarasını izliyoruz ve izleme çalışmaları kapsamında fotokapan kameralar ve teknolojinin de işin içine biraz daha girmesiyle zamanla uzaktan izleme sistemlerini kullanıyoruz. Gökova Körfezi'nde tespit ettiğimiz bir mağarada mağara koşullarının Akdeniz keşiş foku tarafından uygunluğuna bakarak değerlendirdiğimizde kuru alanın olmadığını fark ettik ve bir kuru alan oluşturma fikri ortaya çıktı. Sonrasında bu çalışma gerçekleşti ve sekiz ay sonra Akdeniz Keşiş Foku tarafından platformun kullanıldığını tespit ettik. Bu önemli bir gelişmeydi. Şu anda bu mağaranın birden fazla fok tarafından kullanıldığını biliyoruz ve hala da kullanmaya devam ediyorlar. Bu çok sevindirici.
Küçük ölçekli balıkçılığı desteklemek amacıyla yabancı türlerin aslan balığı, asker balığı, lokum, kılkuyruk mercan gibi türlerin ekosistemden çekilerek hem küçük ölçekli balıkçılığı desteklemek hem bu türlerin tüketimini teşvik ederek ekosistem üzerindeki baskıyı azaltmaya amaçlıyoruz.
Körfezimizde ilk Türkiye'de kapalı alanlar kooperatiflerle birlikte Akdeniz Koruma Derneği'nin de çalışmalarıyla birlikte ortak şekilde karar alınıp bu bölgeler balıkçılığa kapalı alanı olarak ilan edildi. Ranger sistemini yerleştirmesi, balıkçılarımızla birlikte dayanışma şeklinde hareket etmesi önemli ölçüde bu bölgelerin korunmasına yardımcı oldu.
Demek ki balıkçılığa kapalı alanlar daha az istilacı türe sahip, daha çok yerli tür var, e, kaybolmakta olan türlerin sığınağı haline gelmiş. Bu bize şunu gösteriyor. beş yıl içerisinde de olsa ortaya çıkarmış olduğumuz sonuç ve ulaştığımız veriler bu alanların birbirine yakın bir şekilde arttırılması sonucunda aslında Akdeniz'in bağışıklığını koruyabileceğimizi gösteriyor. Yani bu bizim için bir başarı hikayesidir.